Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere bir bebek patiğini anlatmak istiyorum. Dün de söylemiştim diğer videomda. Böyle sevgili izleyicilerim, şişle yapılan bir bebek patiği. Bebe yünü veya çetiklik ip kullanabilirsiniz. 3 numara şiş kullanıyorum ben. Böyle ipim. Bir de şu arasına kullanmak için böyle pırıltılı ip koydum, değişiklik olsun diye. İsterseniz normal bebe yünü de kullanabilirsiniz bu beyaz olan yerine, açık renk olan yerine. Şimdi sevgili izleyicilerim, burasını 54 ilmekle başladım. 10 diş haroşa yaptım. 2, 4, 6, 8, 10, 54 ilmek. Böyle buradan patiğimiz böyle yaptık. Sonra dikiyoruz iğneyle. Bittikten sonra dikiyoruz sevgili izleyicilerim. Şöyle hemen. Çok kolay ve herkesin yapabileceği bir model yine. Böyle arada pırıltılı ip kullandım. Az önce de söylediğim gibi. Böyle kolay bir, her annenin, babaannenin, anneannenin yapabileceği bir model. Şimdi hep beraber sizlerle böyle devam etmek istiyorum. Patiğimi şöyle dursun. Ben böyle hazır olsun diye hemen 10 diş haroşa yaptım sevgili izleyicilerim. Şimdi devam ediyorum şöyle. Arka yüzeyindeyim örgümün. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 devam ediyorum yine. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 tanesini ördüm sevgili izleyicilerim. 21 ilmeği bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 taneyi ördükten sonra hemen bu <clears throat> mavi ipimi bırakıyorum. Burada şöyle hemen onu şöyle kesiyorum. Şimdi diğer bu pırıltılı ipimizle devam edeceğiz. Şöyle hemen buradan siz modelimi görürken ben bağlamak istiyorum onu.
Şimdi beyaz yani pırıltılı ipimizle devam edeceğiz. Şimdi hemen devam ediyoruz hep beraber. Bakın şimdi sevgili izleyicilerim, 21 tane ilmeğimizi ördük. Hemen 22 ile 23'ü böyle bu beyaz yani açık renk olan ipimle beraber topladım. 2 tane bir aldım. Şimdi devam ediyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ile 11'i yine topluyorum bakın. <clears throat> Burada 10 tane ilmeğimiz oldu şu an. 2, 4, 6, 8, 10. Örgümüzün arka yüzeyinde yapıyoruz bu işlemi sevgili izleyicilerim. Sayalım burada kaç ilmeğimiz kaldı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 tane ilmeğimiz burada var. 21 ilmeğimiz de burada. Ortada da <clears throat> yanlardan birer tane topladık. İki yandan. 10 tane de ilmeğimiz burada kaldı. Toplam 54 ilmeğimiz vardı. Şimdi devam ediyorum sevgili izleyicilerim bakın. Hemen şimdi buradan böyle örüyorum. 10 ilmeğimi. Şimdi 9 ilmeğimi ördüm. 10.ya geldiğim zaman böyle ikisini bir topluyorum. Şimdi yine devam ediyorum böyle. Arka yüzeyde. <clears throat> Bakın şimdi yine buradan iki ilmeğimi bir alıyorum. Bir beyaz ilmeğimi bir de maviden alıyorum. Eksiltiyorum. Hep ortasını örüyoruz izleyicilerim. İki sıra böyle yapıyoruz. <clears throat> 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 <clears throat> ile böyle 11'i topluyorum hemen. 4 sıra böyle yapmış oluyoruz. Arkalı önlü. 2 sıra arka yüzeyde, 2 sıra da ön yüzeyde. Şimdi bir sağdan bir soldan hep topluyoruz sevgili izleyiciler. Şimdi ön yüzeye geldiğimiz zaman bakın topladık. Burasını düz örüyorum. Hemen aroşe yapıyorum diğer tarafa. Öyle bir örnek vermek istedim. Yani model değişik bir model olsun diye.
Şimdi buradan hemen ikisini bir alıyorum. Yine devam ediyoruz. Orta kısmı hep böyle ta ki yanlarda, şu yanlarda 12-13 ilmek kalana kadar öyle toplayacağız. 3 dişte böyle araşo yapıyoruz. Hem topluyoruz <clears throat> hem araşo örüyoruz izleyicilerim. Hep yanlardan birer tane <clears throat> ilmek alıyoruz. Bir sefer ikişer ilmek alacağız. Sadece çok uzamasın şu orta kısmı diye. Şimdi iki tane bir alabiliriz. Yani 3 ilmeğimizi bir toplayalım. Bir sefer bu işlemi yapıyoruz izleyicilerim. Şimdi bakın iki haroşamız var. Bir tane daha örüyoruz. Şimdi burada 3 ilmeğimizi bir almıştık. Burada da aynı. Bir sefer böyle yaptık. Şimdi yine ikişer ilmek toplayacağız. Şimdi iki ilmeğimizi bir aldık. <clears throat> Şimdi bakın 3 diş burada haroşa yaptık. Şimdi düz örüyoruz yine. 10 ilmeğimizi düz örüyoruz şu an. Yine iki ilmeğimizi böyle topladık. Çok kolay bir bebek patiği. Maviş maviş. Bakalım yanlarda kaç ilmeğimiz kaldı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Daha birer sefer toplayacağız sevgili izleyicilerim. Şöyle hemen bakın devam ediyorum yine. Düz örgüyle. Şimdi yanda <clears throat> 2, 4, 6, 8, 10, 13 ilmeğimiz kaldı. Şimdi bitirme işlemini bakın şuraya kadar yapıyoruz. Bitirme işlemini. Sonra devam edeceğiz yine. Şimdi arka yüzeyden <clears throat> şöyle hemen Şimdi burada da 2 tane önce ilmeğimizi bitiriyorum. Sonra bakın burada da 13 ilmeğim kaldı. 2, 4, 6, 8, 10, 13. <clears throat> Şöyle devam ediyorum hemen. Pırıltılı ipimle devam ediyorum. Şimdi bitirme işlemimiz bitti. Bütün diğer ilmeklerimizi örüyoruz sevgili izleyicilerim. Bakın şimdi şöyle devam ediyorum. Hemen örgümle. Burasını düz yapacağım. 13 ilmeğimiz var. <clears throat> Burada sayalım. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ilmeğimiz. Burada da 10 tane ilmeğimiz var. Şimdi hemen orasını aroşe yapalım. Kenarları düz olsun. Burada 10 ilmeğimizin 8'ini aroşe yaptık sevgili izleyicilerim. Bakın bir tanesini düz örüyorum. Yine burada neden düz örüyorum? Şimdi buradaki mavi ipimiz vardı. Onu da beyaz yapıyoruz şu an. Açık renk, yani krem yapıyoruz. Bir sıra daha böyle örüyorum. Biraz şişlerim dolanıyor boyunda ördüğüm için. Şöyle hemen devam ediyorum örgüme. Burası arka yüzeyi örgümüzün, patiğimizin. Maviş bebek patiği. Şimdi 13, 13, 26, 10 da ortada ilmeğimiz vardı. Toplam 36 ilmeğimiz kaldı sevgili izleyicilerim. 54 ilmek atmıştık başlarken. Şimdi 36 ilmeğimiz var. Onunla yukarıya doğru devam edeceğiz hep. Şimdi bakın şurasını yapıyorum şu an. Şimdi yine burasını düz örüyorum. Sadece ön kısmını aroşe yapacağım. Aynı ipimle devam ediyorum. Böyle.
Şimdi buradaki 13, 14 ilmeğimizi, buradaki 13 ilmeğimizi, bir de 10 ilmekten olan bir ilmeğimizi düz ördük hepsini. Düz ördük. Yine bakın bunları da araşa yapıyorum. 8 ilmeğimizi. Şimdi diğer yine kalan ilmeklerimizi hepsini düz örüyorum. Dediğim gibi siz pırıltılı ip sevmezseniz normal açık renk ipten de yapabilirsiniz orta kısmını. Dilediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Bakın şu burun kısmı <clears throat> belli oldu sevgili izleyicilerim. Şöyle. Şimdi hemen diğer mavi ipime geçmek istiyorum şu an. Bakın şurasını şimdi yapacağız. Şöyle elimde daha net. Bakın şimdi şurasını ördük. Şimdi şu mavi yerini öreceğim sevgili izleyicilerim. Hemen ipimi takmak istiyorum. Şöyle. Şöyle de modelim burada dursun yakından. Bakın şöyle yakından da izleyebilirsiniz. Bu da diğer patiğimizin bağı, ipi. Şimdi devam ediyorum sevgili izleyicilerim. Bakın. Şuradan hemen arka yüzeyden hep renkli iplerimizi değiştirirken arka yüzeyden kullanıyoruz önce ipimizi. Şimdi tamamını haroşa yapıyoruz. Burası patiğimizin iç kısmı. 36 <clears throat> ilmeğimiz var şu an toplam. Böyle sıramın sonuna geldim. Şimdi haroşa yapıyoruz sevgili izleyicilerim. Böyle hemen ters örgü. Ön yüzeydeyim şu an. Eğer ben beğeniyorsanız bunları sizlere gönderebiliriz sevgili izleyicilerim. Bebek yelekleriyle beraber satıyoruz. Bize ulaşabilirsiniz. Bakın böyle bir sıra hemen haroşa yapıyorum.
Bir diş yani bir diş haroşa. Şimdi sıramın sonuna böyle geldim. Şimdi diğer açık renk ipimi takacağım yine. Zaten burada bağlı o sevgili izleyicilerim. Kopartmadım. Hemen kenarından devam edeceğim şimdi. Şurasını yapacağız şu an. Şimdi şu iki sıra öreceğim. Sonra da ip geçirme yerini yapacağız açık rengimizle. Böyle dursun yine patiğimiz. Şimdi devam ediyoruz buradan. Şöyle devam ediyorum hemen. İplerimiz kenarda zaten, hiç kopartmıyoruz. Çok kolay dediğim gibi çabucak yapılır. Yani günde bir çiftini örebilirsiniz oturduğunuz zaman. Bir saat, 1,5 saat falan tutuyor işte bir teki. Diğerini de çabucak yapılabilen bir bebek patiği. Şimdi böyle geldik. Şimdi bir sıra daha düz gideceğiz. Sonra ip geçirme yerini yapacağız sevgili izleyicilerim. Ben burasını çabucak düz olarak böyle geçeceğim. Araşa değil, düz olarak geçmek istiyorum. Siz o arada modelimi izleyin. Böyle devam ediyorum hemen. Ben hızlıca geçiyorum burasını. Bazı anneler yeni örgü öğreniyor. Mesela onlar için de çok kolay bir model. İşte bebeğimi örmek istiyorum falan diyen annelere kolay bir bebek patiği. Şimdi şu kısmını yapacağız. Az önce de dediğim gibi. Şimdi bakın sevgili izleyicilerim, şöyle arka yüzeyde hemen şöyle bir tanesini örüyorum. Sonra bir doluyorum. Hemen ikisini bir alıyorum. Bir doladım. Şöyle. Bakın. Hemen ikisini bir alıyorum.
Yani ip geçirme yeri yapıyoruz izleyicilerim. Şurasını yapıyorum şu an. İp geçirme yeri. İkisini bir aldıktan sonra hemen böyle doluyorum şişime. Tekrar böyle. Hep böyle sıramın sonuna kadar böyle devam ediyorum. Bir doluyorum, ikisini bir alıyorum. Böyle sıramın sonuna geldim. Şimdi bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Böyle düz örüyoruz. Doladıklarımızın hepsini düz örüyorum. Bakın böyle delik yerleri belli oldu sevgili izleyicilerim. İp geçirme yeri yani şu kısmı. Şurası. Sonra bir sıra daha düz beyazla arka yüzeyden ördüğümüz zaman mavi ipimizi takacağız. Onunla da iki diş haroşa yapacağız. Sonra dikiyoruz böyle sevgili izleyicilerim. İçinden böyle iğneyle tutturuyorum burasını. Böyle dikiyorum. Çok da uzatmaya gerek yok. Sonra da ipini şöyle küçük bir yonca gibi yaptım çiçeğimle. 60 tane zincir çektim sevgili izleyicilerim. Şöyle zincir tığla. Onu da ipime geçirttikten sonra beyaz ipimle böyle devam ediyorum. Şöyle hemen bırakmak istiyorum. Şimdi sizin de değerli vaktinizi almak istemiyorum. Hemen şunu şöyle düzeltelim. Şöyle dursun modelimiz burada.
Şöyle sevgili izleyicilerim. Bizi yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın sevgili izleyicilerim diyorum.